Merhaba arkadaşlar, ben Andro Cobra TR'den Kenan ve bugün sizlerle yeni serimiz olan Critical Strike oynayacağız. Yani Counter bir nevi. Açalım hemen. Counter. Bayağı kasıyor ama. Böyle oyun bayağı güzel. Tabanca var. Tüfek var falan filan böyle. Nereye? Siz kimsin mi? Oha, geberdim. Siz kimsin mi? Okey, let's go kanka. Ananı avradını, sıkma arkadan sıkma. Sıkma arkadan sıkma. Body body. Body body. Şöyle şuradan bir el bombası fırlat. E ben ya. Öf. Geberdim. <laughs> Bayağı kötü oynuyorum da. Yeni indirdim. Şöyle yapalım da. Daha rahat oynarım böyle. Şu an şarj aletine takılı. Lan ne vuruyorsun? Şu an bizi ezdiler var ya. Öyle böyle değil. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Unutmuşum. Hem de bayağı unutmuşum hani. Sık lan, çık. Aman. İlla sövdüreceğiniz ya. Lan bir base'ten çıkın ya. Bizim base'e girmişler adamlar. Saydır saydırabildiğin kadar. Salla. Hadi adamım benim. Hadi adamım hadi. Kaç lan. Bacı geliyorlar. Gelirler nasıl olsa. Helal olsun, sıkın kankalar siz. Hı? Böyle base'ten çekelim mübarekler. Biraz da biz gidelim değil mi base'e yani? Hani. Hani. Ha, sıçtılar ayaklarına. Salla. Artık geberseydin bari. Pusayım şuraya bakalım. Buradayım ben, buradayım. Gidelim bakalım. Oyunu öneriyorum. Bayağı güzel yani. Uhu. İlk killimizi aldık. Tabancaya neden geçtim ben ya? Al tüfeği bakalım. Adamım sen nereye? Sen kimsin mi? Ghost Gamer izleyenler bilir. Sen kimsin mi? Siktir ya. Şöyle. Kaçıncıyım? Sonuncuyum.
Salla bombayı kanka. Ben öldüm ama bombam yaşasın yani. Neyse direkt oraya saldıracağız. Direkt tıkıdık yavrum. Hadi düldül hadi. Saldır yavrucağızım. Oh canımın yarısı gitti şerefsiz ya. Mal da geberecek şimdi bak. Başla. Siz kimsin mi? O Alper adamı öldürüyor ya. Alper ismini de çok severim ben yani. 2-3 yıl oynarız böyle. Severseniz bir ikinci videoyu çekelim. Daha sık kafasına sık kafasına. Biz en iyisi bundan sonra alıştırma bölümlerine falan da bakalım. Daha 3 dakika var yani. Girdiler girdiler. BS'e girdiler şerefsizler. Bak ya. Baya baya unutmuşum oyunu, adamlar. Efsane oynuyorlar. Siz kimsin mi? Geber lan. Pislik. Oh. Şu var ya şu çok güzel oynuyor ya. Şerefsiz. Ahlaksız. Sık oradan birine. Gebermedi gördünüz yani. Girdiler base, helal olsun helal olsun. Adamım Joker ya. Çok güzel oynuyor valla. Emeğe saygı. Salladım bombayı ama işte. Okuma yaramıyor. Bu tarafa destek ver. Ya sana ne benden? O taraftan gelmiyorum ben. Allah Allah. Yeniyorlar, ezdiler bizi. 184'e 155. Geber lan. Piçik. Aa! Uuu. Map'ler de var, map'leri.
Adamların silahı da iyi. Baksana adamın tipine bir kere. Joe. Salla bombayı. Machine gun. Saklan şuraya, saklan. Adamım benim be. Siz kimsin mi? Gördü beni Alper şerefsizi. Alper benim videoları izliyorsa yandık ama. Bayağı sövdüm çünkü ona. Lan nereden sıkıyorsun be? Üf. Dur bir yerinde dur. Neyse sen oraya saklandın, ben seni görmedim mi sanki? Kate, adamım Kate ya. Adamım kelder gibi Kate ne ya amına. Ya Alper bak. Menü. Ya sikerim reklamını. Allah Allah. Yürü git. Hı. Battles deyince odalar geliyor. Dust'ta oynayalım yani. De. Gir bir yer kalmış zaten. Onu 5'e 5. Öyle orada sıkış sıkış ne o öyle. Herkes sen çıkmadan ölüyorsun arkadaşlar. Öyle şey mi olur? Dust. Ama yılların Dust'ı. Sıçacağız sikeceğim. Duvara mı sıkmayı seviyorsunuz siz? Pratik yapalım biz. Nokta 4 yazıyor. Versiyon. Counter Strike'i Critical Strike yapmışlar. Minecraft gibi yapmışlar yani hani. Bence bayağı da güzel olmuş. Alıştırma yapalım bakalım biraz. Salla bombayı. Vurdum birini. Şşş.
Counter yapmışlar. Yalnız bilgisayarda Türklerde en çok Counter oynandığı görünmüş. Ki yani haklılar çünkü Türkler canidir biraz. Hani savaş oyunlarını severler. Hani kendimden biliyorum. Hani saçmaladım yine. Şimdi botla adamı sinir ediyor ya. Niye dondu şimdi? Ya çık normal bir odada oynayalım. Neyse gençler. Bölüm bu kadar olsun o zaman. Reklam çıkarsa bak. Söveceğim ha. Çıkma. Allah Allah. Neyse gençler. Bölümde bu kadar olsun. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.